Oldu o zaman kanalından herkese merhaba. Bugün yanımda genel yayın yönetmenimiz Batuhan Dükel var. Hoş geldin Batuhan.
Merhaba Mahir Hocam, hoş buldum.
Öncelikli olarak birkaç gündür seninle sürekli olarak konuştuğumuz ve tartıştığımız bir konuya değinmek istiyorum. Ben bu videomuzun da konusunun bu olmasını istiyorum. Konuştuğumuz konu ANKAPARK. Şimdi bir Ankaralı olarak Anka Park'ın ne olduğunu ben bilmiyorum. İşin iç yüzünü bilmiyorum. Bize Anka Park'ın ne olduğunu açıklar mısın?
Öncelikle ANKAPARK benim için büyük bir israf ve biraz da vurgun projesi olarak değerlendiriyorum. Ama teknik olarak bahsedecek olursak dünyanın en büyük ikinci, Avrupa'nın da en büyük tema parkı olarak tasarlanan bir proje. 2013 yılında Melih Gökçek tarafından başlatılıyor bu proje. Bünyesinde 14 tane roller coaster, 2000'in üzerinde eğlence ünitesi, 12 farklı tema ve 1500'ün üzerinde veya 1500 civarında da yanlış hatırlıyor olabilirim, oyuncağı bulunduran bir koca bir yapı ve 801 milyon dolara mal olan bir yapı. Şu anki hali Çernobil havası, gittim gözüme de gördüm. Dinozorlar var orada, işte ne bileyim <laughs> havuzlar var falan, hepsi çatlamış, zarar görmüş. Peyzaj desen bakımsız bir halde şu an maalesef ki. 8 ay işletilebildi ve şu an kapalı durumda, bu şekilde.
Tamam, şimdi işin ayrıntısına girmeden önce şimdi Anka Park'ın ne olduğunu bize açıkladın. Peki ANKAPARK nerede yapılıyor?
ANKAPARK Ankara'da ve Atatürk Orman Çiftliği arazisinde yapılıyor. Şimdi buraya ekstra değinilmesi gerekiyor Mahir Hocam.
Evet.
Öncelikle şundan bahsedeyim. Anka Park'ın yapıldığı yer Ankara'nın 3 ana su kaynağının geçtiği yer. Yani bilirkişi raporlarına göre ve bakanlık raporlarına göre riskli ve çok riskli olarak tanımlanmış bölgeler. Yani buraya proje üretmeden önce 2 defa 3 defa düşünmek lazım. Düşündükten sonra da yapmamak gerekiyor aslında. Ama inatla yapılıyor. İnatla yapılmasının temelinde, bu benim fikrim tabii ki, siyasi bir mesele görüyorum ben burada.
Nasıl yani?
Şu şekilde. Öncelikle külliyeyi ele alalım. Külliye de Atatürk Orman Çiftliği arazisine yapıldı. ANKAPARK da Atatürk Orman Çiftliği arazisine yapıldı. Zemin etüdü problemli olan bir yere neden inatla park yaparsın? Neden? Çünkü Atatürk Orman Çiftliği arazisi olduğu için. Bu benim fikrim. Atatürk Orman Çiftliği'nin ağaçları kesilsin. Atatürk Orman Çiftliği kullanılsın. Bununla beraber sen de Ankara'da yaşıyorsun, ben de Ankara'da yaşıyorum. Sevgili izleyicilerimize şöyle bahsedeyim Ankara'da. Sevgili dostlar, Ankara'da yaşıyorsanız sağınızı, solunuzu, kafanızı nereye çevirirseniz çevirin. Bir Mustafa Kemal ibaresi, bir kurucu irade ibaresi, bir cumhuriyet ibaresini ya görürsünüz, görmezseniz de hissedersiniz. Bugün bunu ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Atatürk'ün ismiyle alakalı bir problemleri var bence. Dil ve kültür birbirinden ayrılmayan iki ana unsurdur, değil mi Mahir Hocam?
Evet.
Biz Ankara'da yol tarifi dahi yaparken Çankaya Köşkü'nün sağına al, soluna al, arkana al, işte Çankaya Köşkü'nün oradan sağa dön gibi yol tariflerimizde dahi Çankaya Köşkü'nü kullanırız. Veya Atatürk Orman Çiftliği'nin, eskiden hayvanat bahçesi vardı, Hayvanat bahçesini yol tariflerimizde kullanırız. Hepimizin çocukluğu hayvanat bahçesine bir kere uğradı. Keza kapandı hayvanat bahçesi bu ANKAPARK projesi yapılırken. Buradaki amaç yavaş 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 Atatürk'ün ismini insanların hafızalarından silmek olduğunu düşünüyorum. Ama böyle bir niyetleri varsa da beyhude bir çaba, Mustafa Kemal'in ismi gönüllerden hiçbir zaman silinmeyecektir. Kurduğu laik cumhuriyette ilelebet varlığına devam edecektir.
Söylediklerine katılıyorum Batuhan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün izini bizden hiçbir zaman silemeyecekler. İstedikleri kadar çaba harcasınlar. Ben şeyi merak ediyorum. Şunu birazcık daha açmanı istiyorum senden. Zemin etütüyle alakalı bir riskten bahsettin. Bunu biraz daha açar mısın lütfen?
Yani çok basit bir örnek vereceğim. Hatırlıyorsan Melih Gökçek roller coaster'da kaldı.
<laughs> Evet.
Abi
Açıldıktan çok kısa bir süre sonraydı.
büyük komedi ya. 801 milyon dolara mal ediyorsun. Kocaman bir park yapıyorsun. Ve abi yaptığın parkta trene biniyorsun ve trende kalıyorsun yani.
Neden kaldı?
Aynen o az önce bahsettiğimiz zemin etütü yüzünden. Şimdi orası esnek bir zemine sahip. Hareketli bir zemine sahip. O hareketli zeminin esnemesinden dolayı oyuncak, yani roller coaster'ın treni kendini kilitliyor. Güvenlik maksadıyla kilitliyor. Bu yani en basit örneği. Bizzat yapan kaldı yani.
Peki emsallerindeki durum ne Batuhan? Yani bunun bir benzeri Paris'te var. Fransa Paris'te var. Disneyland diye bildiğimiz bütün çocukların gitmek istediği ama bizim Türk çocuklarımızın gitmekte zorluk çektiği ekonomik sebeplerden dolayı bir yer.
Hı hı.
Burayla alakalı bir karşılaştırma yapsak nasıl olur? Çünkü Melih Gökçek bununla alakalı bir benzetme yapıyor sürekli.
Aynen öyle. Yani çok güzel bir noktaya değindin. Şu şekilde. Gelecek sayı bakımından Melih Gökçek'e göre burası mükemmel ticari bir yer. Ticari bir deha, yani işletme dehası olan bir yer olarak görüyor. Bu arada genel emsallerinde en fazla 90 oyuncak var. Bizde 1500'e yakın oyuncak var. Onu da söyleyeyim. Genel itibariyle, ekseri suretle bu tarz tema parklar özel şirketler tarafından yapılıyor. Ama biz belediye olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Ya videolarımız arasında da var. Yap işlet devret modelini konuşuyoruz. Onu da yanlış yapıyorlar. Bunu da yanlış yapıyorlar. Gerçekten içinden çıkmak mümkün olamayan bir paradoksa sokuyorlar da. Neyse devam edelim. Yap işlet devret modelin videosunu çekerken bu arada şey demiştim ya, bundan daha anlamsız bir proje yapamazlar demiştim. ANKAPARK projesi ya en azından diğerleri işliyor bir şekilde.
Evet, evet.
Yani kar etmese de işliyor. Yani taahhütlerini tamam devlet kasasından ödüyoruz falan ama bir işleme var sonuçta. Burada işlemiyor ve işlemediği her günde zarar eden bir yapı. Neyse emsallerinden bahsediyoruz. Melih Gökçek diyor ki 10 milyon insan gidiyor Paris'teki Disneyland. Şimdi arkadaş herkes buna bakabilir. Çok ciddi bir araştırma yapmaya gerek yok. TÜİK'in sitesine girersin. Her yıl Ankara'ya kaç tane turist gelmiş bakarsın. Ben baktım. 3 milyona yakın turist gelmiş 2018 yılında Ankara'ya.
Bir yıl içerisinde.
Aynen öyle, bir yıl içerisinde. Ankara'nın nüfusu zaten 5-6 milyon arasında. Tam sayı, turiste bakmışım, nüfusa bakmamışım.
Çok da önemli değil.
<laughs> Önemli olmaz olur mu? Neyse 5-6 milyon nüfus diyelim. Arkadaş zaten şu yüzden önemli olmayabilir. Bilir kişiler, ekonomistler, mimarlar odası diyor ki buranın işletilebilmesi için bir yılda 18 milyon insanın gelmesi lazım ve 50 TL giriş ücreti olması lazım ki maliyetini karşılasın ve kar edebilme noktasına geçsin diye. Böyle bir proje. Disneyland'de karşılaştırıyorsun. Disneyland'de 10 milyon insan gidiyor.
Paris'e de 30 milyon insan gidiyor.
Turist olarak sadece.
Aynen öyle. 30 milyon turist var Paris'in.
Yani gelen turistin 3'te 1'i Disneyland'a gidiyor.
Aynen öyle. 30 milyonun üzerinde turist gidiyor zaten Paris'e. Bu mantıkla, bu matematikle gayet mantıklı Paris için ama Ankara'da değil.
Ya gene bunu emsal olarak kabul etseler de Ankara'ya 3 milyon civarı bir turist geliyor. Bunun 3'te 1'i 1 milyon yapar.
Aynen öyle.
Ya 1 milyon civarında bir turist beklentisi var o zaman.
Hedef o olması gerekiyor ama beklenti 5 milyon Melih Gökçek'in. 5 milyon da zaten kurtarmıyor projeyi.
Aynen öyle. İşletmeyi kurtarmak için 18 milyon turist gelmesi lazım.
Ya gerçekten şunu düşünüyorum. Melih Başkan böyle oturmuş, tamam mı? Buraya böyle makamındaki masasına oturmuş. Mimarlar Odası diyor ki bakın burası işletilemez. Zor, imkansıza yakın. Dinlemiyor. Bilir kişiler geliyor. Ya başkanım yapmayın etmeyin bakın bu proje. Yok yapacağım diyor. Artık ben neye güvendiğini merak ediyorum. Geçenlerde de onun cevabını buldum. Herhalde dedi ki Ankapark'ın içinde şöyle jelibon rezervi olan bir yer mi var acaba? Tek gerçekçi ve mantıklı cevap o geldi.
Başka bir açıklaması yok bunun yani maalesef.
Hakikaten aynen öyle. Bu açıklama mantıklı geldi bana da.
Peki yani böyle büyük bir proje, büyük bir projenin de işletilmesi zor, tamam bunu kabul ediyorum ama neden işletilemedi?
İşletilememesinin sebebi az önce de anlattığım gerekçeler. Bilir kişiler diyor ki bakın burası işletilemez. İşletilemez. Yani Mahir bir ufacık bakkal açarken kim geliyor kim geçiyor, dükkanın, semtin potansiyel müşterisi nedir ne değildir bunlara bakılır. Ya hiç mi bakmadı? 2013 yılında yapımına başlanıyor. 2018 yılında yapımı bitmiş bu projenin. Yapımı 5 yıl süren, işletme 8 ay süren proje mi olur ya? Bu nasıl bir proje? 8 ayın sonunda Enerjisa'ya ödemediği için elektrik faturasını işletmeci iflas ediyor, batıyor. İşletme batıyor direkt. Buranın başarısız bir proje olduğunu şu şekilde ifade edeyim. Bak özel şirket yapmamış, devlet eliyle yapılmış bir güven oluşması gerekiyor. Ankapark 5 defa ihaleye çıkıyor. İşletmeci adam bulunamıyor. 6. da bulunuyor. Arkadaş kapıya sıra olması gerekiyor insanların.
Devlet garantisi var, arkanda belediye var.
Aynen öyle. 26 milyon 400 bin liraya ihale 29 yıllığına veriliyor bir işletmeciye. Arkadaş o kapıda sıra olması lazım ya. Devlet desteği var arkanda. Yok yani başarısız bir proje olduğu, ticari olarak beklentisinin toplumca da piyasa tarafından düşük olduğu zaten buradan gayet açık ve net.
Peki bir de bir teleferik muhabbeti var. Yani bunu seninle çok tartıştık. Bu teleferik muhabbeti nedir Batuhan tam olarak?
Ya teleferik muhabbeti gerçekten ya trajikomik yani gülüyoruz. İzleyicilerimiz de kusurumuza bakmasın artık ama yani aynen o nokta.
Ağlanacak halimize gülüyoruz aslında yani.
Sağ olsun Sayın Volkan Bey, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde basın işlerinden sorumlu kişi ve ANFA Güvenlik Genel Müdürü bize Anka Park'ı gezdirdiler. Mansur Yavaş bir basın toplantısında açıkladı her şeyi. Ankapark'ı gezerken gözüme gördüm. Şimdi iki tane direk var. Nedir bu direk diye soruldu. Bunlar ne? Dediler ki teleferik direği. Yani çok önemsemedim. Dedim ki proje durdurulmuştur, edilmiştir falan. Arkadaş yok yani işin detayına indikçe problemli bir yer. Disneyland'de şöyle bir olay var. Disneyland zaten hali hazırda bir tema parkken çok başarılı bir işletme zekası ortaya koyuluyor. Ve bu durumda ben üniversite 1. ve 2. sınıftayken çok da fazla bu konuyla ilgili essay yazdım.
İşletmeciler arasında çok büyük bir case study'dir. Bu bahsettiğim Disneyland. Nasıl? Disneyland normal şartlarda 2 veya 3 gün gezilebilecek büyüklükte bir yer. O yüzden de hem çocuklara hem yetişkinlere hitap etsin diye bir otel projesi yapıyorlar. Oteller üretiyorlar Disneyland'in içinde.
Çok mantıklı.
Ve hem yetişkin müşteriye hitap ediyorlar hem çocuklara hitap ediyorlar. Mükemmel, bence muazzam bir işletme zekası. Aynı şeyi Ankapark'a entegre etmeye çalıştılar. Ankapark'ta da yine bir otel projesi, Ankapark projesi ve teleferikte ulaşımı sağlayacak bir proje olarak ortaya çıkıyor karşımıza. Şimdi gittim gördüm. İki tane teleferik direği var. Bu teleferik direkleri 776 milyon TL'ye ihaleye verilmiş. Ya tamam, ona da eyvallah da. İki tane direk var karşımda sadece 776 milyon TL'nin %75'ini yüklenici firmaya verilmiş parası. Böyle bir şey olabilir mi ya? 776 milyon TL'nin %75'ini vermişler. Abi iki tane direk var karşımda. İşte bir iki tane de kablo var. Belki daha fazlaydı, çalındı bu arada. Bir de hırsızlık vakalarımız var. Böyle bir şey olabilir mi ya? İki tane direk var. Ya direği de geçtim. O projenin, o büyük projenin sadece bir kısmı teleferik projesi. Arkadaş otel projesi yok. Ankapark projesi zaten yok. İki tane teleferik direği var. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ankara'nın hakkı bu şekilde çarçur edilebilir mi? Mansur Yavaş bunu savcılığa bildirdi zaten. Başka da vakalar var. 801 milyon dolara proje yapıyorsun. 801 milyon dolara. Abi deneyimli firmalarla anlaşırsın değil mi? Böyle tecrübeli firmalara ihale verirsin.
Hı hı.
İki tane firma göze çarpıyor. Bir tanesi Anket AŞ, diğeri de Anfa Altın Park. Bunların ikisi de tecrübesizler bu konularda. Ne hikmetse Anfa Altın Park oyuncak ihalelerini daha almadan yurt dışındaki oyuncak şirketlerinin Türkiye'deki distribütörlük anlaşmalarını imzalıyor.
Fol yok, yumurta yok.
Abi bu ne özgüven ya?
Distribütör oluyorsun.
Bu ne özgüven?
Çok inanmışlar ihaleyi alacaklarına.
Bu ne özgüven?
Ki almışlar da sanırım.
İnanmışlar. <laughs> Devamına gelelim. Anfa Altın Park İtalya'daki şirketlerden 53 oyuncağı 21 milyon 371 bin TL'ye alıyor. 53 oyuncağı. 29 milyon 958 bin TL'ye belediyeye de satıyor. Arada 8 milyon 586 bin TL belediyenin hazinesinden, kasasından zarar etmiş olarak karşımıza çıkıyor.
Yani senin benim cebimden zarar ediyoruz.
Aynen öyle. Diğer firma Anket AŞ piyasa değerinin 3 katına Hong Kong'dan oyuncak getiriyor. Ve bir saadet zinciri yapısı oluşturmuşlar. Şirketler arasında oyuncakları sürekli çeviriyorlar ve fatura şişik bir şekilde belediyenin önüne konuluyor.
Nasıl yani?
Şu şekilde, ben bu bardağı aldım 5 liraya. Sana sattım 10 liraya. Sen sattın kamera arkasındaki arkadaşıma 15 liraya. Kamera arkasındaki arkadaşım sattı editöre 20 liraya. Editör en son sattı belediyeye 30 liraya. Al sana saadet zinciri. Böyle bir yapı var karşımızda ve bu konularla alakalı da birçok ihalede usulsüzlüklerle alakalı Mansur Yavaş da suç duyurusunda bulundu bu süreçlerle alakalı.
Peki suç duyurusunda bulundu diyoruz. Bu süreç nasıl ilerledi? Yani mahkeme süreci, Mansur Yavaş belediye başkanı olduktan sonraki süreci soruyorum aslında. Nasıl ilerledi?
Şimdi suç duyuruları daha yeni bildiğim kadarıyla ama mahkeme süreci şöyle. Ya zaten mahkeme sürecini Mansur Başkan böyle detaylı detaylı Mansur Yavaş paylaştı.
Hı hı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinde var.
Biz de yorumlara bırakırız linki. Çok rahat bir şekilde gün gün mahkeme gününü bütün tutanaklarıyla beraber bütün şeffaflığıyla paylaştım Mansur Yavaş. Bir Ankaralı olarak teşekkür ediyorum. Neden? Billboardlarda bile Ankapark'ı hala alamadık gibi açıklamalarda bulunarak Ankara'nın hakkını aradığını bize o süreçte defayeten gösterdi şeffaf bir şekilde. Ve en sonunda da Ankara'nın hakkını teslim etmek için de çalışıyor. Oraya da geliriz. Mahkeme süreci şöyle. Sen kiranı ödemezsen ne olur?
Evden atılırım.
Ev sahibin seni evden çıkartır. Hukuki şartlarda ya mahkeme sürecine gidilir vesaire.
Aynen.
Aynı şey. İşletmeci işletemiyor. İşletemediği için Mansur Yavaş bizzat çağırıyor Ankapark işletmecisini. Arkadaş neye ihtiyacın var, gel konuşalım diyor. İşletmecinin bazı talepleri oluyor, tabela gibi. Mansur Yavaş da bu talepleri kabul ediyor ama işletme yine başarısız. Yine işletilemiyor. Arkasından da Mansur Yavaş da Ankara'nın hakkını koruyabilmek için mahkemeye başvuruyor. Ne kadar karşı olsa da Ankapark projesine. Melih Gökçek'e karşı adaylık sürecinde de defaten Ankapark'a karşı olduğunu belirtmişti. Ama ve lakin yapılmış bir proje var ve Ankara'nın 801 milyon dolarlık hakkı kilitli kapılar arasında çürümeye mahkum ediliyor ve her geçen gün zararı artarken de Mansur Yavaş mahkeme sürecini başlatıyor.
Çürümeye mahkum.
Önce kaymakamlığa gidiyor. Kaymakamlıktan tahliye talebinde bulunuyor. Arkasından bu işin mahkeme süreci devam ediyor. Çok ilginç bir detay var o mahkeme sürecinde. 801 milyon dolara mal edilen Ankapark'ın işletmecisi sadece 50 bin TL teminat gösteriyor ve tahliye işlemi durduruluyor.
801 milyon dolarlık bir projeye
Projeye 50 bin TL teminat gösteriyor sadece.
sinirlenmemek elde değil gerçekten.
Bu arada ya mahkeme sürecine başvurmayıp ne yapacaktı yani Mansur Yavaş? 50 bin TL teminat göstermiş de 26 milyon 400 bin TL'lik aldığı ihale bedelini de ödememiş. Yani nasıl olacak bu iş? Geç açıldı. Çünkü açılması biraz da seçim propagandasına çevirmek istediler.
Hı hı.
Geç açıldı. Böyle bir projenin geç açılma maliyeti var. Onu da ödemiyor. Cezasını da ödemiyor. Ne yapacaksın? Mahkemeye başvuracaksın. Ama mahkemede de az önce söylediğim 801 milyon dolara mal edilen yere 50 bin TL teminat gösterip tahliye işlemini durduruyor. Mansur Yavaş durmuyor. Sürekli olarak bunların hepsini internet sitesinden bakabilirsiniz. Linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Mansur Yavaş diyor ki ya diyor bu mahkeme bitene kadar en azından ben diyor işleteyim. Ben gireyim oraya diyor. Çünkü güvenliğini sağlayayım en azından. Çünkü Ankapark'ta inanılmaz bir güvensizlik var ve hırsızlık vakaları oluyor. Bu talebi de reddediliyor Mansur Yavaş'ın. Mansur Yavaş da Ankara'nın hakkını koruyabilmek adına şöyle bir strateji geliştiriyor. Ankapark burada etrafına güvenlik hattı çekiyor. Ve güvenlik hattıyla 1,5 yılda 87 tane hırsızlık vakası tespit ediliyor. Ya tespit edilen Ankapark'ta elektronik cihazlar çalındı, kablolar çalındı, elektrik tesisatı çalındı, birçok şey çalındı.
Tespit edilen ama bu.
Çalınmayan da çürümeye mahkum edildi. Öyle başarısız bir proje süreci yönetiyorlar ki daha oyuncakları nereye koyacaklarının projesini yapmadan oyuncakları getiriyorlar. Oyuncaklar ambalajından çıkmadan garanti süreleri doluyor. Oyuncaklar çürümeye bırakılıyor. Bütün orada ben gözümle gördüm. Hayır, dinozorlar çatlamış, havuz çatlamış. İnanılmaz yani bir Çernobil havası var. Zaten Mansur Yavaş da bu süreçte yine talebi reddedilince diyor ki bir hasar tespit raporu yapalım. Mahkemeden böyle bir talebi oluyor. Bilirkişiler geliyor. 111 milyon 210 bin TL hasar tespiti yapılıyor. 111 milyon 210 bin TL hasar tespiti.
Ve günden güne artan bir hasar tespiti bu. Çünkü o cihazlar bekledikçe daha da artacak. Kablolar çalınmış, elektrik kaçağı olma ihtimali var.
Yangın çıkabilir.
Aynen öyle. Ya ben şunu dinledim. Mansur Yavaş basın toplantısı yaptıktan sonra diyor ki siz gittikten sonra hemen şalterleri kapatacağız. Suyu kapatacağız, elektriği kapatacağız. Sebebi de şu. Nerede ne problem var, ne sıkıntı var bilmiyoruz. Belki şu an bir yerleri su basıyor. Belki elektrik kaçağı var, bir yerlerde yangın çıkacak. Öyle garip bir ortam var orada.
İşte bizim elimize kalırsa ne yapalım bu kötü yatırım bassın diyecek halimiz yok. Ne yapıp yapıp bunu Ankara halkının lehine bir şekilde paraya çevirmenin yoluna bakacağız.
Peki efendim, o kadar çok
Yetim hakkının nerelere gömüldüğü, nerelerde heba edildiğini bütün Ankaralı görüyor. Yani Ankapark ihale edilmiş. Hala bize de teslim edilmemiş. Ben birkaç ay önce dedim ki Ankapark'ın bu hale gelmesine gönlümüz razı olmuyor. Çünkü Ankaralı'nın parası. Biz bize teslim edildikten sonra bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Kamuoyunu açacağız. Gerekirse hükümetle görüşeceğiz bu konuda. Herkesle görüşeceğiz. Para boşa gitmesin dedik. Bu asrın yolsuzluğuna kim sahip çıkıyor, kim çarpıtıyor, kim üç maymunu oynuyorsa o vebalin ortağıdır. Bunun hesabı sorulmalıdır Ankaralı adına. Teslim almak için hukuk mücadelemiz sürüyor. Maalesef Sulh Hukuk Mahkemesi'ne belediye bizi buradan çıkarmak istiyor. Biz çıkmayacağız diye bir dilekçe verdiler. Hakim sadece 50 bin lira gibi bir parayla teminatı, ihtiyati tedbir verdiği için çıkaramıyoruz. Biz de dedik ki daha yüksek teminatı biz verelim, bize verin şahsın zararı varsa dedik ama maalesef talebimiz reddoldu. Dolayısıyla büyük bir zarar içerisinde bir an evvel almamız lazım, değerlendirmemiz lazım. Yani Ankapark'ı Gökçek döneminde yapıldı, bassın diye bir tavrımız yok. Bunu açık açık her zaman söylüyoruz ve çok daha inşallah orayı işlevli hale getireceğiz.
Var orada.
Gerçekten çok acı bir tablo var önümüzde. Yani buna ne yorum yapabileceğimi ben de şaşırdım. O yüzden <laughs> konuyu biraz daha farklı bir noktaya getirmek istiyorum. Sen sürekli dinozor diyorsun. Abi ne kadar çok dinozor olabilir ki yani?
Abi her yerde dinozor. Bak her yerde. Çöp kutuları dinozor, sağın dinozor, solun dinozor. Ya şöyle bir olay var. Bu hem iktidar kanadındaki hem de muhalefetteki siyasetçilerin biraz şovu gibi geliyor. Böyle bir gençlerin halinden anlarız. Biz gençlerle anlaşırız, biz çocuklarla anlaşırız falan. Ya işte zorlamayın. Çok da anlaşamıyorsunuz. Gerek de yok anlaşmanıza. Siz lidersiniz. Siyasi parti liderlerisiniz. Veya işte belediye başkanı adaylarısınız. Yani size liderlik edesiniz diye. Yani teknolojiden anlayan insanların önünü açasınız diye oy veriliyor zaten. Değişik bir tuhaf bir yapı var. Binali Yıldırım'ı hatırlarsın. Ekrem İmamoğlu ile birlikte çıktı canlı yayını. İsmail Küçükkaya'nın yaptığı yayına.
Hı hı.
Orada da mesela bahsediyor. Ben teknolojiden iyi anlarım. Ne bileyim gamerlarla anlaşırız gibi bir yapı var işte. Gamerlarla anlaşırız. Herkesçe var bu yapı. Melih Gökçek'te de var anladığım kadarıyla. Melih Gökçek torunu var mı bilmiyorum. Varsa Allah bağışlasın. Veya akrabasının veya çevresindeki herhangi bir küçük çocuğun elinde bir dinozor gördü büyük ihtimalle ki görmesi de Çok olası bir ihtimal.
Olası.
Bütün çocuklar dinozorları sever. Abi o dinozorları bu kadar halini seviyor bence çocuklar. Diyor ki bak dinozor diyor, seviyor diyor. Onu yakalamış Melih Gökçek. Dinozor parkı yapmış kocaman. Böyle büyük bir dinozor parkı yapıyor. Ey abi yani o değil ya. O değil.
Büyük takıntısı da var sanırım zaten.
Ya abi, yani bu hükümetin çok ciddi bir durumu var.
Her şeyin en büyüğü.
Bu yapının çok ciddi bir durumu var. En büyük kompleksi var. En büyük saray, en büyük dinozor, en büyük Ankapark, en büyük tema park, en büyük köprü, en büyük havalimanı. Ya abi ihtiyacın olan kadar yap yani. Gerek yok ki. Niye yani? Niye bu israf neden? Gerek yok. En büyük takıntısı var.
Dünyanın en büyüğü diyorum. Dünyanın en büyük fıskiyesi, dünyanın en büyük dinozoru, dünyanın en büyük kapalı alanı 86 bin metrekare.
Dinozorlara geri dönelim. Abi dinozorlar parçalanmış, berbat olmuş. Bak iddia ediyorum. Bugün nesli tükenmemiş olsaydı dinozorların Dinozor ve Adalet Partisi kurup altılı masaya 7. olurlardı, parlamentoda dinozor haklarını savunurlardı. Bak vallahi dinozor kardeşlerimize zulmediliyor diye Ankapark'ta. Ya böyle bir olaydan bahsediyorum ya. Böyle tuhaf bir durum.
Büyük bir yıkım, büyük bir israf.
Maalesef ki. Maalesef ki.
Senin benim cebimden çıkan bir para. 801 milyon dolar.
Aynen öyle.
Söylerken bile çok keyif alıyorum biliyor musun?
Abi çok büyük para.
801 milyon dolar çok büyük para yani.
Yani baba böyle yani. 801 milyon.
Peki yani çok büyük bir para da bu parayla ne yapılabilirdi Batuhan? Başka Ankapark yerine.
Bu parayla neler yapılabilirdi? Büyükşehir Belediyesi açıkladı bu parayla neler yapılabildiğini. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne 6 tane yapılabiliyor. 15.000 adet konut projesi yapılabiliyor. 300 adet öğrenci yurdu yapılabiliyor. Elon Musk'ın SpaceX projesinde ürettiği roketin maliyeti 500 milyon dolar. Bizim dinozorlarımız Ankapark'ımız 801 milyon dolar. Ankara'ya 2 metro daha yapılabilirdi. 5120 adet otobüs alınabilirdi. Şimdi her şeye geçtim. Senin de KYK borcun var, benim de KYK borcum var.
Maalesef.
Arkadaş nesli tükenmiş dinozorlar kadar hakkı yok mu bu memleketin evladının ya? Bu ülkenin yarınının nesli tükenen dinozor kadar hakkı yok mu? Ödenebilirdi yani gayet de.
Demek ki yokmuş işte yani. Belki de ödenmek istemiyor. Belki de bu proje böyle olsun istendi. Yani ben iyi niyetli davranmak da istemiyorum yani bu noktada. Diyecek de bir şey kalmıyor. E peki yani bu sürecin sonunda Mansur Yavaş sonuçta hangi tarihte almıştı Ankapark'ı?
Mahkeme süreci bitiyor ve 18 Temmuz'da Mansur Yavaş Ankapark'a girebiliyor. Daha da ilginç bir şey söyleyeceğim. Bakanlarımızdan bir tanesi açıklama yapıyor. İşte diyor ki Ankapark, Ankara'nın hakkı bu şekilde kapatılmasına gönlümüz razı değil falan. Yani sanki Mansur Yavaş kapatmış gibi bir algı vermeye de çalışıyorlar. Çok ciddi bir algı oyunu. Dur ya, daha alalı ne kadar oldu? Neden bunun hesabını daha önce Melih Gökçek'e sormadın? Niye yaptınız bunu diye? Neden Melih Gökçek'e demediniz mi yapmayın bunu diye?
Sorumlu ve suçlu olarak Mansur Yavaş görülüyor sanırım anladığım kadarıyla o tarafta.
Şimdi şu şekilde. Tabii.
Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Yani ne yapmayı planlıyor?
Bir kişinin kararıyla 801 milyon dolara yapılan bir israf projesini Mansur Yavaş halkın takdiriyle kurtarmaya çalışıyor.
Biraz daha açar mısın?
Anketler yapıyor Mansur Başkan. Bu parkın nasıl değerlendirilmesini istiyorsunuz diye bütün Ankaralılara. Şu anda da en yüksek yeşil alan talebi var. Bu süreç şu şekilde olacağını beyan etti Mansur Yavaş. Parkın bir bölümünü en azından kurtarıp şimdilik işte peyzajını yapıp, ki o peyzaj da problemli bir iş. Gireceksin belki bir orada bir bitki türedi.
Hayvan olabilir, zararlı, zehirli.
Hayvan olabilir, zehirli olabilir. Yani bunların gözetilmesi gerekiyor. Bu yüzden de Mansur Yavaş halkın takdirine bırakmış noktada en kısa zamanda da şunu beyan etti. Orayı bir yeşil alan, hani bir kısmını en azından insanların aileleriyle zaman geçirebileceği, bisiklete binebileceği bir piknik alanı tarzı bir yer yapacağını söyledi.
Yani benim diyecek çok bir şeyim kalmadı Batuhan bu konuda. Sadece tek bir isteğim var aslında bu noktada, Mansur Başkan'dan bir isteğim var. O da şu, yani eğer ki bu videoyu mutlaka ileteceğiz kendisine zaten de. Eğer imkan olursa biz gençlere bir fırsat vermesini ve bu yayının bir benzerinin de Ankapark'ın içinde direkt canlı bir şekilde çekmek istiyoruz. Yayın yapmayı çok isteriz.
Aynen öyle. Gençler bakalım dinozor seviyor mu ya? Bir içini gezelim edelim.
Aynen öyle. Bir de biz gidip bakalım yani bu konuda Mansur Başkan'ın desteklerini de bekliyoruz. Bize de bir yol açmasını isteriz. Hatta Mansur Başkan'ı burada da ağırlayıp bu konu hakkında, hatta Ankara'nın gündemi hakkında birazcık da sohbet etmeyi isteriz.
Mansur Başkanım, biz Atatürkçü, Türk milliyetçi insanlarız. Biz burada kendimiz yayın yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Boynumu da bükeyim.
<laughs> Ya yok yok, gerek yok.
<laughs> Bizi kırmayın. Ya isteyenin bir yüzü kara demişler yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Pekala o zaman oldu o zaman diyorum. Videomuzu beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.
Oldu o zaman.